V T ile karşı karşıyayız. Ee, bu hastaya az önce amiodaron yaptık. Amiodarona cevap alamadık. Hastada vitalleri bozulunca unstabil olarak değerlendirdik. Öncelikle şuradan yüz jüle ayarlıyoruz. yüz jüle ayarladıktan sonrasında senkron tuşuna basıyoruz ki artık senkronize olarak şoku versin. Sonrasında definin yandan şarjlarına basıyoruz. Şarj olduğunu görüyoruz. Sternumuna ve apex'ine defi kaşıklarını yerleştiriyoruz. Sonrasında ben basılı tutacağım. O uygun yerde kendi
Tamam, kırdı.
Kırıldığında.
Kırdı. Vallahi kırdı. Aferin lan sana.
şu anda bir bekle ölsün.
S T depresyonu oluştu.
Şöyle senkronu kapatayım.
E K G çekelim. Hadi hızlıca. E K G çekelim. Hadi.
Şu anda ritim kırıldı. Bir tekrar monitör güzelce monitörize edebilir miyiz?
Özlem Hanım, Özlem Hanım, Özlem Hanım.
Özlem Hocam.
Şuraya basıyorsun.
Şuradan hastanın ritmin dönüşü. Tamam. Teşekkür ederiz.